Afrikalı bir köledir Isaura. Ama teni bembeyazdır, pamuk gibi. Çünkü çadırdan dışarı hiç çıkmamıştır. Anası babası sokağa hiç salmamışlardır onu. Çünkü bir barona köle olarak gitmesin diye. Ama Afrika'dan gelirken köle olarak evde hizmetçi olacağını bilir ve kıyafeti üstüne giyer, öyle gider. Niye giydin bunu?
İşte o abla var bir tane, o giy dedi.
Köle Isaura alımlı, ver müziği, alımlı müziği, çekici,
Ben.
içinde büyük bir ruh taşır, bir prenses ruhu taşır. Arkadaşım, prenseslerin bacakları ayrık mı? Manyak mısın? Niye ayırıyorsun bacakları prenses deyince? Sen onu içinde hissedip yüzünden fışkırtacaksın. İçinde bir prens